Niaris Teknoloji olarak dijital vizyonumuzun somut bir ürünü olan Erişilebilir Net'i sizlere tanıtmaktan büyük heyecan duyuyorum. Niaris Teknoloji olaraktan geliştirmiş olduğumuz bu ürün web, mobil ve yazılım uygulama geliştirme birimi tarafından hazırlanmış olup kullanıma sunulmuştur. Erişilebilir Net, görme ve okuma zorluğu yaşayan bireyler başta olmak üzere tüm kullanıcılar için karanlık mod, disleksi modu, yazı tipi, sesli okuma, animasyon durdurma gibi 16 erişilebilirlik özelliği sunuyor. Erişilebilir Net sadece kullanıcı deneyimini iyileştirmekle kalmıyor, aynı zamanda yasal uyum sağlıyor ve kurumların dijital itibarını güçlendiriyor. Ürün geliştirme sürecimizde Niaris Teknoloji Grup Müdürümüz Raif Usal, web yazılım takım lideri Naim Sadıklar ile beraber yürütülmüş olup ilgili arkadaşlara tekrardan teşekkürümü sunarım. Vizyonumuz kod bizim, erişim herkesin.